Ya şöyle bilgisayar oynamaktan da sıkıldım aslında.
Of, şunu da bir şey yapayım da.
Ya.
Şunu da bir temizlerim, bir şey yaparım.
Oo, kanka yeni mekan mı açtın?
Aynen ya.
Bir test yapalım, bekle.
Hayır, hayır.
Oo kanka ısın ısın al al.
Ah, yanıyorum.
Isın ısın al.
Ya ne yapıyorsun?
Ee, şey.
Ya. Ne yaptın?
Şey.
Seni ben var ya. <laughs> Dükkanı da yaktı.
Bak olmadı. Anlamadım.
Sen? Sen mi? Gel lan buraya.
Oo, hayır. Hayır. Ah, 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 ah. Ah!
<laughs> O paramı ödeyecekti. Gidemiyorum.